Buralar işlerim var. Beştepe. Onları bitirmişim. Sonra akşam nereye içelim?
Nasıl çektim kardeşim böyle? Sen beni daha çirkin çektin. Şimdi kameraman sen benim benimle anlamıyorum. Ben seni çok güzel çektim, sen beni çok çirkin çektin. Beğenmiyorum.
Ben varım, ben varım.
Küçük küçük. Baktın sen. Bitmedi gitti bile. Küçük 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 küçük.
Atak mevki olarak adlandırılan Kıbrıs Barış Harekatı'nın da en önemli noktalarından bir yer aslında. Buranın önemi nedir? 1959 Londra Garanti Anlaşmaları çerçevesinde adaya gelen Türk Kuvvetleri Alayımızın Atak Timi diye adlandırdığı telsiz istasyonun bulunduğu bölge. Yani buradaki amaç Türkiye ile irtibatı sağlayan telsiz istasyonun olduğu bölge burası. Ama ilerleyen yıllarda burada bir askerimizin rahatsızlığı nedeniyle buradan teknolojinin de gelişmesi nedeniyle bu haberleşme sistemi Ortaköy'de devam ediyor. Ama burada haftada bir, 10 günde bir gene bir Leo Jeep'le gelip burada Türkiye ile, Genelkurmay ile, Özel Harp Dairesi ile irtibat sağlanan nokta burası. Ama bir gün mutlaka bir harekat, bir savaş olması durumunda da Türk Kuvvetleri alayındaki muhabere takımının görevlilerden bir tanesi de buraya gelip telsiz istasyonu sistemini kurup Adana'da kurulan harekat merkeziyle adaya inen çıkan harekatı yöneten komutanın irtibatını sağlamak, birliklerin irtibatını sağlamaktı. Ve gerçekten de öyle oldu. 20 Temmuz sabahı, yani 19 Temmuz'u 20 Temmuz'a bağlayan gece saat 12 sularında Bu emri uygulamak üzere bir üsteğmen, iki astsubay, bir çavuş ve 7-8 tane erimiz bir Reo jiple buraya geldiler. Bu bölgede bu telsiz istasyonu sistemini kurdular. Sabah 6-7 sularında da buraya diğer ekibin yarısından fazlası Astsubay Bayram Gümüş, Çavuş Zeki Alpsoley ve Ülkü Akbulut dışındaki tüm askerler geri başka görevler için buradan ayrıldılar araçlarıyla beraber. Ama burada Bayram Gümüş, Zeki Alpsoley ve Ülkü Akbulut burada kaldı. Türkiye ile irtibatı sağlamak için. Sabah 5 sularında ben yaptığım araştırmalardan dolayı söylüyorum. İrtibat kuruluyor. Türkiye ile özel kurulan harekat merkezi ile irtibat kuruluyor. Türk Kuvvetleri Alayı ile irtibat kuruluyor. 20 Temmuz günü sabahı buradaki ekip hem paraşütle atlayan komandolarımızı hem Bolu Komando Tugayımızın helikopterle uçar birlik harekatı ile gelişini, denizden de Deniz Piyade Alayı'nı ve 50. Piyade Alayı'nın gelişini izliyorlar, görüyorlar. İlerleyen saatlerde 20 Temmuz gecesi saat 11.30 sularında Rum komando taburlarının bu bölgeye bir sızma harekatı var, gerçekleşiyor. Bu bölgeyi aslında çok kısa da bilgi vermek isterim. Üçgen bölgeyi kontrol eden bir bölge. Birazdan göreceğiz. DOĞRUYOL, Keskin Sırt, Atak mevki ve aşağıda Şahinler bölgesi. Bu bölge üçgen bölgede ileride bir harekat olması durumunda bu birleşmeyi de kolaylaştıracak stratejik tepeler. Ama Rum komandoları bu bölgeye gece 12 sularında bir sızma harekatı gerçekleştiriyorlar. 33. Komando Taburu Belleparis bölgesinden, 31. Komando Taburu da Keskin Sırt bölgesinden bu bölgeye bir sızma harekatı gerçekleştiriyorlar. Birazdan Cemal Eriş Paşam da anlatacak onları. Cemal Eriş Paşa'mız da biraz önce geldiğimiz aşağıdaki anıtın orada gördüğünüz oradaki atış poligonunda hazırlık yaparken başka bir Keskin Sırt bölgesine, Yanıkçamlık bölgesine taarruz hazırlığı yaparken Rum komandoları buraya sızdılar. Bu bölgeyi işgal ettiler. DOĞRUYOL bölüğündeki mücahitlerimizi şehit ettiler. Oradan kurtulan mücahitlerden bazıları koşarak Cemal Eriş Paşa'mın yanına indiler ve buranın basıldığını, elden çıktığını bildirdiler. Daha sonra Cemal Eriş Paşa'm anlatacak onu. Buraya taarruz etti. Bu hakim tepeleri tekrar ele geçirdi ama burada ben Astsubay Bayram Gümüş, Çavuş Zeki Alpsoley ve Ülkü Akbulut hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Çok ciddi araştırmalar yaptığım için, Rum taraf kaynaklarından da bildiğim için söylüyorum. Onlar o gece burada çok çetin mücadele veriyorlar. Neticede iki tabura karşı 3 tane asker. Burada ilk anlarda Zeki Alpsoley, tarihi de buluşmaya tanıklık ediyoruz hep beraber. Şehit Zeki Alpsoley'in 90 yaşında annesi Şükrü anne bizimle beraber.
Çavuş Astsubay Bayram Gümüş'ün eşi, değerli eşi Muteber Anne bizimle beraber, oğlu Ali Gümüş bizimle, kızı Serpil Hanım bizimle. Gene Zeki Alpsoley'in kız kardeşi ve kardeşi Metin Bey de bizimle beraber. Bu da bir tarihi buluşma aslında aynı zamanda. Neticede o gece burada Zeki Alpsoley, Ülkü Akbulut şehit ediliyorlar. Bayram Gümüş esir alınıyor. Birazdan göreceğimiz DOĞRUYOL bölgesinde o kayalardan aşağıya da maalesef atılıyor. Orada mücahitlerimizin bir kısmıyla beraber ağır işkenceler neticesinde o kayalardan aşağı, sarp kayalardan aşağı atılıyor. Yaklaşık bir hafta sonra naaşı tepelerin dibinde bulunduğunda üzerinden bir fotoğraf çıkıyor. Fotoğrafta da aramızda sevgili Ali Gümüş, Serpil Tekici aramızda. Evet, onların fotoğrafı çıkıyor. Biraz yanmış fotoğraf. O fotoğraf bizim elimizde, şu an elimizde fotoğraf. Ve onun yakasındaki armasından Bayram Gümüş olduğu anlaşılıyor. Ve köylüler ilk zaman onu Ağırdağ köyünde toprağa veriyorlar. 3 ay sonra naaşı Boğaz bölgesine taşınıyor. Yani bulunduğumuz bölge gerçekten tarihi bir bölge. Bugün tarihi bir buluşmaya tanıklık ediyoruz. Biz Kıbrıs Barış Harekatı'nın 44. yılında gene burada ilk defa bu Atak timinin şehitlerinin ailelerini buluşturduk. 44 yıl sonra buluşmuşlardı. Onlar artık gerçekten bir arada görüşüyorlar şimdi. Zeki Alpsoley'in, Bayram Gümüş'ün ve Ülkü Akbulut'un aileleri tanışıyorlar, görüşüyorlar. Burada buluşturmuştuk onları.
Teyze aradım ben sizi bulamadım. Aradım ben sizi çok aradım. Ülkünün ailesini aradım. Sizi de aradım bulamadım bir türlü. Hasan abi buldu.
Ben Ülkü Akbulut'un abisi Adil Akbulut'u da buraya alayım. Gel Adil abim, sen de gel.
Siz abisi misiniz kardeş? Kardeşiniz değil mi?
Evet. Bu da onbaşımız Ülkü, şehit onbaşımız Ülkü Akbulut'un abisi Adil Akbulut. Muteber anne, Ülkü Akbulut'un abisi Adil Bey.
Memnun oldum tanıştığımıza. Sağ olun.
Tabii burada bir şey daha açıklamak isterim. Assubayımız, şehit assubayımız Bayram Gümüş'ün oğlu Ali Gümüş de babası gibi assubay. ÜLKÜ Akbulut'un ailesi gelemedi. Kendileri Giresun'daydılar, katılamadılar ama diğer şehitlerimizin aileleri burada. Ben teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çünkü tarihe not düşelim. Bunlar tarihe not düşecektir, kalacaktır. Biliyorum, inanıyorum. Ama onların buradaki üstün mücadeleleri, çetin mücadeleleri hakikaten takdire şayandır. Burada en önemli konulardan birisi de Bolu Komando Tugayı'nın 1. Komando Taburu'nun az önce gördük o mahkum araziden hakim araziye karşı sürdürdükleri taarruz ve o taarruz neticesinde burada zannediyorum 7 civarında bir şehidimiz var. O şehitler, bir bölük komutanı şehitimiz var. Paşam anlatacak. O şehitlerimizin mücadelesiyle bu hakim tepeler tekrar kontrole geçildi, ele alındı ve Rum komando taburları aslında bundan sonra da bu harekattan sonra da <coughs> harekat içerisinde çok varlığı da hissedilmedi.
Kalmadı.
Kalmadı da açıkçası. Komutanım, şimdi ben sözü size bırakıyorum.
Ben burada Hasan Bey'e teşekkür ediyorum. Harekatı özetledi. Benim anlatacaklarım da dahil olmak üzere bütün harekatı özetledi. Ben hayati noktalara değinmek istiyorum. Çünkü hayati noktalardır olaylara yön veren. Şimdi benim söylemek istediğim şu. Burada iki olay yaşanmıştır. Birisi sizin söylediğiniz gibi Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı'nın muhabere takımının kurmuş olduğu tesisler. Diğeri de Kolordu Komutanı'nın emrinde muhabere binbaşı Altan Tuna'dır soyadı.
Ateş.
Altan Ateş. Onun getirdiği ekip. Ben 1. Komando Tabur Komutanı olarak 8.35'te 20 Temmuz sabahı 8.35'te ayağı yere değen, orada anlatacaktım ama burada söyleyeyim. Kırnı'dan aşağıdaki köylere direkt olarak Darboğaz'a doğru yürüyerek gelen ve oradan şu gördüğünüz tepeleri aşarak, yoldan değil arkadaşlar, bunu özellikle ifade ediyorum. Yoldan değil. Şu gördüğünüz sırtları aşarak, ki Ataktepe'dir ismi. Hacı Solomu'dur ondan önceki ismi. Ataktepe verilmiştir. Şimdi benim rahmetli 3. Bölük Komutanımın ismi verilmiştir. Buradan aşarak biraz evvel Töreni yaptığımız yere indiler. Orası atış yoludur. Düşünün. 16 Temmuz günü saat 12'de yola çıkan o tabur 17 Temmuz, 18, 19 Temmuz'da yani 3 geceden sonra Ovacık'a geldi. Ovacık'tan bir gece dinlenmeden bir uçuş, bir hücum harekatı yaptı helikopterle. Muharebe tecrübesi olmayan ama çok iyi hazırlanmış bir tabur. Bolu'nun, Kayseri'nin dağlarında eğitilmiş bir komando taburu. Standartların çok üzerinde fizik kabiliyetine sahip ve atış gücü çok yüksek bir tabur. Benim taburum. Gururla söylüyorum bunu. Mavi Bere'nin hikmetidir bu. O tabur bu kadar yorgunluktan sonra bu atak mevziini aşarak inerken ben buradaydım. Taburumun inişine nezaret ediyorum. O çocuklar bir matra suyla geldiler buraya. 40 derece, 45 derece sıcakta, Temmuz sıcağında. Bu kadar yorgunlukla gelip bu tepeyi aşarken benim taburumun görevi, orada anlatacağım ama çok kısa söyleyeyim. İneceğim, geleceğim, Yaman taburunu emrime alacağım ve keskin sırt istikametine taarruz edeceğim. Benim görevim bu. Bunu yapmak için gerekli hazırlıkları yaptım. Yani Başçavuş Bayram Gümüş'ün burada biraz evvel aynı soruya muhatap olduğum için söylüyorum. Bir tim gönderiliyor, bunun muhafızı yok mu? Yok. Yani Kıbrıs Barış Harekatı pek çok kişinin zannettiği gibi öyle her şeyin bol bulamadığı mevcut olduğu bir olay değil. Yokluklar içerisinde varlık yaratılan bir harekat. Onun için ben burada kesiyorum. Bu konuda bir sorunuz varsa bildiğim kadarıyla cevaplayabilirim. Onun ötesinde benim bu konudaki bilgim bu kadar efendim. Sorunuz yoksa müsaadenizle ayrılıyorum.